Evet arkadaşlar, e, şu an Hisaralan kaplıcalarında e, seralardayız. E, herkes domates, biber gibi bir sürü e, meyvenin, sebzenin buralarda seralarda yetiştiğini herkes biliyor. Ama peki balıkların, canlıların yetiştiğini kim biliyor? Evet, şu an e, balıkların ve bazı salyangoz türlerinin yetiştiği bir seradayız. Hisaralan kaplıcalarında, Sındırgı Hisaralan kaplıcalarında. E, burada Japon balığı, büyük Japon balıkları, küçük Japon balıkları, sonra e, kılıç kuyruklu balık, sonra e, lepistes, moli, e, büyük vatoz, küçük cüce vatoz e, ve çöpçü balıkları gibi bir sürü balık türleri burada ev sahipliği yapmakta. Akvaryumların içinde bir sürü balıklar var gerçekten. Biz de bunları şimdi çekiyoruz. Hadi e, içeriye girelim. Evet arkadaşlar, epey bir balık türü var gerçekten. Gördüğünüz üzere. İlk önce buradan başlıyoruz. Bazılarının adları yazıyor, bazılarının ikisi yazmıyor. Evet arkadaşlar, burada çok büyük vatozlar var. Gördüğünüz üzere. Bakın şuna. Kalkanlı, e, çok sert, kabuklu. Birkaç dakika durabilirmiş suyun dışında. Gerçekten mükemmel. Şu şekilde görün. Hatta siz biraz ağzına bakın. <laughs> Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Şu şekilde e, kalkanlarını görebilirsiniz. Kollarını. Tamam, aldım. Sakin. Sorun içinde kal. Şşş, sakin ol. Şşş. Yok bir şey, sana zarar vermem. Yok bir şey.
Bakın. Gözleri bile kalkanlı.
Bak böyle karıştırdım.
Evet arkadaşlar, korktuğundaysa gördüğünüz üzere e, üst yüzgeçlerini bu şekilde titrettiriyor.
Havuzları çekiyor.
Bakın. Kalkanları da çok fazla. Çok güçlü ve tırtıklı. Gerçekten çok tatlı. Köpek gibi sevilecek resmen.
<laughs> Köpek gibi.
Bakın tırtıklı.
Erkek. Erkekmiş bu da.
Erkek. Yüzgeçlerini görün. Çok büyük.
Abla neler ya?
Gören ejderha zanneder. Su ejderhası. <laughs> Adı neydi?
Kaliko.
Kaliko.
Fazla tutmamak gerekiyor evet.
Mavi kaliko.
Var. Sarıları da var.
Evet arkadaşlar, bakın bu da albino vatos. Ee, sarı renkte. Açık bunun rengi yok. Tam olarak. Bakın kırmızılıklarından belli oluyor. İçindeki bazı organları gözüküyor. Hatta bunun da bile pulları, kalkanları çok güçlü. Bu kadar küçük olmasına rağmen. Alt tarafı yumuşak ama. Bakın ağzına şu şekilde. Bakın sakalları bile var. <laughs> Evet arkadaşlar, vatos türleri genellikle akvaryumları ve havuzları temizlemek amaçlı konulabilmekte. Gördüğünüz üzere korktuğunda bu şekilde dikenlerini titretiyor. Bakın. Elime tam batacak şekilde kaldırıyor dikenlerini. Adı üzerinde zaten çöpçü. E, dipteki çöpleri temizliyorlar. Gördüğünüz üzere.
Siz de bundan sonra dışarı çıkacaksınız.
Hoppala. Topladık. Birkaç dakika boyunca suyun dışında durabiliyor. Şurada da molliler var. Sakınca al alamayız tabi.
E bu demirler?
Bakın. Bu da molly.
Abi kireçlenmiş bulantılı.
Kırmızı molly. Bende vardı. Eski videolarımda görebilirsiniz.
Kaç yıl oldu abi?